İzleyicilerim, yayınıma hoş geldiniz. Birinci intibakta Nisan'da millet sevindi. Ama tabii ki gardı düşürmeyeceğiz emeklilik reformu çok yakınken. Sayın iki bakanımızın emeklilik reformunun yargı paketinden sonra çıkacağını ifade ettikten sonra reform nedir? Güzelleştirme, daha da bereketli kılma ve daha iyi koşula getirme. Şimdi Nisan'daki emekliler nefes aldı. Sıra Mayıs'taki emekliler nefes almasında. Çünkü Sayın Cumhurbaşkanımızın emeklilere 500 TL'lik iyileştirmesi ve nefes aldırdık demesini unutmadık. Emeklilik reformu tam da bu açıklamanın ertesinde. Bakalım reform paketinde daha daha güzel neler olacak. Ama çok umutluyuz. Emeklilik reform paketi bizzat bakanlarımızın müjdesi ve intibak da bunun ana öğesi. İntibak reformunun zaten reform olmasında, paket olmasında en büyük etken.
Ki Mayıs ayındayız ve Mayıs ayının ortasındayız. Özellikle emekliler için yapılan reform çabalarının ve bu reform çabalarının sonucunda oluşacak olan bu güzel adımların nihayete ermesi için ve güzel adımlara ulaşmak için çok önemli adımlar gerekiyor. Özellikle yaptığımız çalışmalar ve edindiğimiz bilgilerde sizlere daha açıklayıcısı olmak için intibak zammını alanlar ve alacak olan maaşlar, bunları paylaşarak bilgi kirliliğini engellemeye çalışıyoruz. Değerli izleyenler, koşturma bitmiyor. Koşturma bitmiyor. Uğraş bitmiyor. Ama bunun sonucunda yoğun bir mesai, yoğun bir azim ve yoğun bir beklenti artık sonuca ulaşmak üzere. Emeklilik reformu diye çok net ve seri bilgiler verildi. Bu konular tabii ki hepimizin bilgisinde. Şunu ifade etmek istiyorum ki artık adım atma vaktidir. Artık bu sonucu vücuda getirme ve emekliyle ilgili iyileştirme çabaları için artık adım atma vaktidir. Emeklinin alacağı zamlar ve daha iyi şartları buluşturma vaktidir. Evet değerli izleyenler, sizleri düşünmek durumundayız.
Sizleri bilmek durumundayız. Sizleri anlamak durumundayız. Çünkü çabalarımız, emeklerimiz bu yönde. Şimdi bana sorduğunuz soruları biliyorum. Ama emeklilik reformu süs diye mi çıkacak? Bu konuyu itiraz edenlere sesleniyorum. Emeklilik reformu süs diye çıkmayacak tabii ki de. Evet değerli izleyenler, emekliler için önemli, çetin ve azimli bir dönem başladı. İlk defa emekliler ücretler seviyesine çıkacak dediğimizde bazı emeklilerimiz aynı düşünce diyor. Değerli kardeşim, bizim muradımız bu. Bizim muradımız emeklinin hissedilebilir bir zam portföyünde olması ve bunun karşılığında hak ettiği zamma kavuşması değerli izleyenler. Beklentimiz bu. Çalışma azmimiz bu. Uğraşımız bu. Tabii ki bunları yaparsak bir şeyler başaracağız. Eğer emeklilerle alakalı bu zamlar gerçekleşmese emekli maaşları artık iyice dibe vuracak. Çünkü 1500 tavanı yükseltmek yeterli değil. Tamam, 1000 TL aldı, 1100 TL aldı, 1200 TL aldı, 1300 TL aldı, 1400 TL aldı. Ama sıra ne geldi? 1500 TL'ye. 1500 TL'de alan arkadaşlarımızın yoğun mesajlarını alıyorum. Ne zaman alacağız diye. 1600 TL alan arkadaşlarımızın yoğun mesajlarını alıyorum. Ne zaman bu zammı alacağız diye. 1700 TL alan emekli maaşlarını alanlar biz ne zaman alacağız diyorlar. Bunların hepsinin sesine tercüman olmak görevimiz aslında. Değerli kardeşlerim, bu zammı alanlar burada, Hodri Meydan. Gecikenlerin de durumlarına düzeltme yapılacak. Bazı maaşlar yansımamış. Bununla alakalı da tabii ki çalışmalar yapılacak. Kimsenin devletten alacağı kalmaz. İşte bunu bilesiniz. Hiçbir zaman kimsenin devletten alacağı alacağı kalmaz değerli izleyenler. Bunu bir kenara yazalım. Evet değerli izleyenlerim, yoğun gündemde, yoğun çabalarda ve her türlü emeklerin vücuda geldiği bu günlerde artık sonuca koşma vaktidir. Sonucu bulduğumuz zaman da önemli atılımlara koşma vaktidir. Evet değerli arkadaşlar, şunu bilmenizi istiyorum ki yoğun bir çaba ve yoğun bir emek var.
Bu maaşların yükselmesi emeklilik devrimidir. Emeklilikte yeni bir çığırın açılması, yepyeni bir atılımın başlaması ve emekliler için çok farklı bir dönemin artık ayak seslerinin oluşması demektir. Artık emekli için adım atma vaktidir. Artık emekli için sonuç alma vaktidir. Bunun için çok da vazgeçilmez bir dönem vardır. Ve bu konuda artık bu sonucun ulaşılması gerekmektedir değerli emekli kardeşlerim. Saygıdeğer izleyicilerim, yoğun bir şekilde çalışmalarımız devam ediyor. Ve bu yoğunluk içerisinde hepinize seslenmek benim için ayrıyeten bir mutluluk vesilesi. Ama unutmayın ki hayat devam ediyor, koşturma devam ediyor. Ve hepimiz için, birilerimiz için olumlu adımların atılması, her an iyi bir gelişmenin olması gerekiyor. Şimdi 1000 TL ne oldu? 500 aldı. 1100 ne oldu? 400 aldı. 1200 ne oldu? 300 aldı. 1300 ne oldu? 200 aldı. 1400 ne oldu? 100 aldı. 1500 ne alacak değerli izleyenlerim? Gelelim sadete. 1500 TL alanın 500 alması bekliyoruz. 1600 TL alanın 400 TL almasını bekliyoruz. 1700 TL alanın 300 TL, 1800 TL alanın 200 TL, 1900 TL alanın 100 TL, 2000 TL alanın da değerli izleyenler asgari ücret seviyesine ulaşmasını bekliyoruz. Evet değerli izleyenler, hayat devam ediyor, koşturma devam ediyor. Bunları bilesiniz. Bu yüzden maaşlarımızın ve emeklilerimizin daha iyi bir düzeye ulaşması için, çok daha güçlü yarınlara koşmak için 1500 TL, 1600 TL, 1700 TL, 1800 TL, 1900 TL, 2000 TL, 2100 TL, 2200 TL, 2300 TL, 2400 TL, 2500 TL, 2006 ve 2700 TL. Değerli emekliler, gerçekten önemli ve güzel adımlar bizleri bekliyor. Evet değerli arkadaşlar, hayat gerçekten bu konuda emeklilerimizin yanında olsun istiyoruz. Ve emeklilerimizin yanında olduğumuzu buradan haykırıyoruz. Yalnız değilsiniz. Bu maaş portföyünü Türkiye'de en net şekilde ifade eden kanaldasınız. Emekliyi en iyi anlatan ve kamuoyunun emeklinin sorunlarını en iyi yansıtan kanaldasınız. Olmak zorundasınız. Çünkü sizlerden bahsediyoruz. Çünkü sizlerleyiz.
Değerli izleyicilerim, emeklilerle alakalı önemli bir atılım ve adımlar gerçekleşiyor. Emekli intibak zammıyla çok daha güçlü yarınlara koşuyor. Emeklileri düşünmek zorundayız. Emeklileri anlamak zorundayız. Emekliler bizleri, bizler de emeklileri bileceğiz. Hayat müşterektir. Her zaman destek olmalıyız. Destek oldukça güçleneceğiz. Hayat böyle güzel. Bir ve beraberken güzel değerli izleyenler. Evet saygıdeğer izleyiciler. Hayat böyle koşturmaca. Önemli bir dönemeç. Ve bu dönemeçte önemli kazanımlar da var. Ve bizler de bunun için çabalayacağız. Bu çabayı göstereceğiz. Göstermek durumundayız. Evet değerli izleyenler, emekli intibak maaşı